Günaydın tatlım. Günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi, iyi, iyi. Allah rahatlık versin. <laughs> Ne zaman bakarsanız işte, bu videoyu ne zaman açarsanız o zaman geçerlidir. Kolektif bir açılımdır. Bunu her defasında söylüyorum. Bağımlılık çalıştırmayın. Size uymuyorsa uydurmaya çalışmayın arkadaşlar. Yani <clears throat> kendinizi bulursanız, karşı taraftaki kişiyi bulursanız, etrafınızda neler olur onu bulursanız ona göre lütfen, lütfen. Bazılarınız bana yazıyor yetersiz bakiyeden başka bir konu yok mu diye. Üstüne basa basa söylüyorum. En çok ne izleniyor, ne soruluyor onu çalışıyorum. Okey. Ee, hafta sonuna yaklaştık bugün. Cuma, cumanız mübarek olsun. İnşallah çok güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Benim e, haftam yoğun yoğun geçti. Hafta sonunda güzel geçeceğine eminim. Hayvanlara yardım ediyorum. E, içimden gelerek bunu yapıyorum. Yoruluyorum. Evet. Bu arada da size video çekmeye çalışıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, e, çok keyifli. <laughs> Ben bir, <laughs> bir zaman sonra dinlenirim. Ama bu hayvanları toplayan, e, getiren, götüren, doyuran, e, iyileştiren insanlar var ya, e, e, Allah razı olsun onlardan. Onların hiç dinlenmeye, tatile, sosyal hayata hiç hiç vakitleri yok. Ben yine dinlenebilirim. Okey. So, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Nelere odaklanmanız gerekiyor? Kendi koruma alanınızı e, dikkat edin arkadaşlar. Kendi koruma alanınızda huzurlu olmaya bakın arkadaşlar. Kendi korunma alanınızda, eğer ki bu da kişisel olarak bakarsak, e, kendi sorumluluğunuzu kendiniz alın. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Kendiniz olun, başkası değil. Kendiniz olun. Verdiğiniz kararların arkasında durun. Bu sizin için çoğunlukla çoğu kişi için çok önemli. Bunun bilincine varın diyor. Ha, düzeltmek istersiniz bir yeri, e, tadilat yapmak istersiniz, evinizin mobilyasını değiştirmek istersiniz. Eğer orada fırsatınız yoksa ne bileyim dipten temizlik yaparsınız. Kendinizi yeniden keşfetmek için, evinizde huzur bulmak için kendi koruma alanınızda. Ya belki etrafınızdan temizleyebileceğiniz birkaç kişi olabilir, mesafe koyacağı, koyacağınız birkaç kişi olabilir.
Bunlara e, odaklanın. Bunlara dikkat edin. Okey? Büyük değişimler sizi bekliyor arkadaşlar. Büyük değişimler. Bak küçük demiyorum. Büyük değişikler. Bunu canı gönülden istiyorsunuz ama şimdiye kadar başaramadınız diyelim. Bu hafta sonu size fırsat. Çok büyük gelişmeler olacak hayatınızda. Nasıl bir gelişme olacak olabilir? Olabilir. Olacak demeyeyim de. Allah bilir orasını. Olabilir. Nasıl bir gelişme olabilir? Ya, söylemek istemiyor galiba. Nasıl bir gelişme olur? Bütün yaşadığınız kayıpları, yani bir şeyi kaybetmişsiniz. Bu hafta sonu yani kaybet, kaybetmişsiniz. E, belki bir takıntınız vardı, onu kaybettiniz. E, ya da tamamen vazgeçmek var burada. Okey. Takıntı haline getirdiğiniz şeyi artık uçup gidecek yavaş yavaş. Yani bu kişisel anlamda olabilir. Yani bir ilişki anlamında olabilir. Farklı e, sosyal an, anlamda olabilir. Aileden de olabilir. Dedim ya, temizlik yapıyorsunuz. Temizlik yapacağınız çoğunuz. So, başka neye dikkat etmeniz gerekir? Yani şimdiye kadar bir uyanış yaşayacaksınız arkadaşlar. Uyanış. Çoğu şeyi göz ardı ettiniz, içinize attınız, görmezden geldiniz, duymazdan geldiniz. Hani üç maymun var ya, görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum, konuşmuyorum. So, şimdiye kadar ne kaybettiyseniz, bakın, şu kartın anlamına bakın. Üstte bir el var, e, zengin, bakımlı. Altta bir ev, el var, zavallı. Ve alacaklarını alamamış yani, dileniyor. Ne kadar çok vermiştir ki bu üstteki insan kendini kibirli ve onurlu zannediyor. Ama alttaki el de bu kadar mahrum kalmış her şeye. Bu kart tersine döndü. Yani tam ters anlamı. Ne kadar kayıplarınız varsa, dedim ya, kaybetmişsiniz. Bu maddi manevi olabilir. Hepsini tek tek bu hafta sonu keşfedeceksiniz. Ve yavaş yavaş hayatınıza tekrardan kaybettiğiniz şeyler. Diyelim ki bir insanı kaybettiniz. Tamam mı? Çok kötü bir dönem geçirdiniz. Veyahut da iyi bir dönem geçirdiniz ama o kişi size yaklaşmadı. Ve hayatınızdan çıktı gitti. Onu tekrar geri istiyorsunuz. Hayır arkadaşlar, o değil. Tamam? Bak bunu belirte, belirtmek istiyorum. O değil. Size başkası ne kötülük yaptıysa Başka bir tarafından maddi manevi destek ve e, destek alacaksınız. E, öbür türlü de yani duygusal anlamda karşınıza başka birisi çıkabilir ve bu kişi size diğer kişinin mahvettiklerini tekrardan e, altın tepside sunacak gibi. Çok güzel çıktı bence. Hafta sonu değerlendirin. Bakın etrafınıza. So, evet. Haberler, haberler, iletişim, haber. Bu mahkemeden olabilir, bu normal olabilir, bu sosyal çevrenizden olabilir, bu istediğiniz, beklediğiniz uzun zamandır sevinçli bir haberiniz olabilir. Yolda. Siz de zaten e, şeye girmişsiniz, e, beklentiye girmişsiniz. Arkadaşlar beklenti çok kötü bir şeydir. Yani bence çok kötü bir şeydir. Biraz düşünürsek mantıklı. E, beklenti nasıl bir şey? Sen bir şey yaparsın, yardım edersin, maddi, manevi e, veyahut da çok verirsin, fazlasını verirsin ve karşındakinden aynısını beklersin. Bu beklentidir. Beklemeyin arkadaşlar. Veriyorsanız verdiniz. O orada kapanmıştır. Aa, sadece dikkat etmeniz şu ki fazlasını vermeyin. Bir verirsin, iki verirsin. Üçüncü şansı olmasın o insanın. Yani görüyorsunuz olamaz demeyin yani. Oluyor. Her şey oluyor. İnsanoğlu. Makina değil, insanoğlu. Dili de söyler, gözü de bakar, e, kulağı da duyar ve bir de ihanet eder. Bu kim olursa olsun. Yani insanoğluyuz. Zor. Sonuç. Evet arkadaşlar. Ee, yolculuklarınız olabilir. Davetiyeleriniz olabilir. Gitmek istediğiniz tatile gitmek isteyebilirsiniz. Yani bu hafta sonu bayağı bir yoğunsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok da merak ediyorum. Kolektifte bu çıktı. Kolektif demek <clears throat> bütün, yani tüm, tüm insanlara. Sana hitap eder tatlım, diğerine etmez. Bu böyledir. Kaç milyar insan yaşıyor bu e, dünyada. Hepsine uymayabilir tabii ki. Ama şöyle söyleyeyim. Senin benim gibi, sen şu anda benim video izliyorsun ve ben burada videoda konuşuyorum. Kaç milyon kişi vardır aynı anda başka bir videoyu seyredip de başka birisi e, o videoyu yüklüyor. <laughs> Okay, siz beni anladınız. Ben size çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Biliyorum ki içimden bu hafta sonu da çok güzel olacak. Hayvanlar bana çok keyif veriyor. Ee, çok seviyorum onları. Elimden geldiği kadar maddi manevi yardım etmeye çalışıyorum. Tabii ki e, çevremdekilere. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Süper bir hafta sonunuz geçsin.